Ciddi soruyorum ya. Bunu neden yaptın? Abi seni tebrik ederim. İyisiyle, kötüsüyle, skandallarıyla bir Y K S döneminin daha sonuna geldik.
Hayatımda hiç bu kadar öğrenci ve insan bünyesine zarar veren bir sınav süreci geçirmemiştim.
Her yer şu anda T Y T analiz, A Y T analiz, Y K S analiz videolarıyla dolu. Arkadaşlar zaten sınavı iliklerine kadar analiz etmek için uzun bir zamanımız var. Aceleyle, telaşla gidip bunları izleyip bir de stresin üstüne ekstra bir stres eklemeye gerek var mı? Bence yok. Olan oldu. Analizi de zaten dibine kadar yapacağız. İnanılmaz bir şey değil mi ya? Günler boyu rüyalarında, belki kabuslarında gördüğün Y K S bugün itibariyle bitti. İnanılmaz olaylarda her sene olduğu gibi bu sene de sınavın tuzu biberi oldu. Dostum, bugün biraz kafamızı dağıtma zamanı. Biraz şaşırma, biraz eğlenme zamanı. Bugün bu videoda sınavın ne kadar kötü geçerse geçsin haline şükredeceğin sınav skandallarını derledim. Hadi biraz eğlenelim. Sınav anında şu Ö S Y M şekerini bile kütürdeterek yiyenler her sene update alıp daha da nasıl rahatsızlık verebilirim modunda takılıyor.
Sınıfta bir tane çocuk e, bana bacağını sallama diyordu. Sonra işte bana böyle iletişim kurmaya çalıştı. Sonra ailevi değerde küfürler etti. Sınav görevlilerine göz yaparak uyarmaya çalıştım. Onlar da farkındaydı. Çocuğu defalarca uyardılar. Uyarma diye bir şey olmamasına rağmen. İşte direkt atmaları gerekiyor işte. Sonra sınavdan sonra konuştum öğretmenlerle. Tutanak tuttuk hep beraber. Çünkü işlediği birkaç tane suç vardı. Sınavdan sonra işte doldurmaya falan çalıştı.
Bu çocuğun ve bunun gibilerin başına neler geliyor bilmiyorum ama daha böyle bir resmiyette kimsenin kornaya bile basmamaya çalıştığı hassas bir anda direkt yanındakine rahatsızlık veren birinin herhangi bir üniversiteye girmesine benim zaten gönlüm razı olmaz. Yemin ediyorum bu çocuğa çok üzüldüm.
Ya sınava geç kaldık, bizi alın. Ya beyler, bu sizin hayatınızda bu kadar önemli bir şey. İki saat evvel gitsenize ya. Biz babamla bir gittik bir sınava. O kadar erken gitmişiz ki şüpheye düştük. Ulan burada sınav yapılıyor mu diye. O kadar erken götürdü beni adam ya. Yani etrafa baktık, insan yok. Dedik ki acaba biz bir yanlış geldik.
Abi über talihsiz bir olay yaşanmadığı sürece hayatın olağan akışına çok aykırı şeylere eyvallah da sınava geç kalmak nedir ya? Maalesef her senenin bir klasiği olduğu gibi bu senede medyaya düşen yüzlerce öğrencinin sınava geç kalışına şahit olduk. Bir de medyaya düşmeyenler var. Ama bu sene işler biraz daha farklı. Kapının üstünden atlayıp sınava girmeye çalışan kardeşimiz mi dersin? Sohbete dalıp sınavı kaçıran mı ararsın?
Evet. Yani biraz da kendinde var.
Biraz da kendinde suç var diyor. Abi rahat olun, stres sizi öldürür dedik de bu kadar rahat olun demedik. İnan bu sohbete dalana hiç üzülmedim. Bu insanlar maazallah yarın bir gün müdür olsa, yönetici olsa, herhangi bir organizasyonun başı olsa onun kafası da senin kafanda beladan kurtulmaz. Sınav sadece ne kadar edebiyat, matematik bildiğini değil, bence hayatta daha da işine yarayacak sorumluluk bilincini ölçer. Bak geç kalsan anlarım. Vaktinde gelip sohbete dalmak da bambaşkaymış. Bir şey diyeceğim. Şimdi izleteceğim adam saniye değil mi ya? Hani şu YouTube'da içerik üreten. Abi eğer bu da bir sosyal deney falan değilse galiba aralarında en çok üzüldüğüm bu oldu. Eğer şaka yollu bir şeyse de tebrik ediyorum, amacına ulaştı.
Abi, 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 hayır, hayır, abi, abi bir dakika geçti abi, bir dakika, vallahi bir dakika geçti. Abi, <laughs> lütfen bir dakika geçti abi.
Yapamam. Vallahi
Abi bey bir dakika geçti, bir dakika geçti.
Hayır, vallahi yaparız ama herkes abi.
Ama para, para veririm abi.
Bak gerçekten hani yapabilecek olsam yapardım hakikaten. Yapacak bir şey yok gerçekten. Bir dahakine yaparsın. Tabii.
Ben yine de şaka olduğuna ihtimal vermek istiyorum. Senden özür diliyorum bu arada. Sınavdan önce onlarca taktik konuştuk ama okunmuş su skillini, okunmuş su ultisini sana anlatmayı unutmuşum.
Bayburt'ta berberlik yapıyorum. Anamın okumuş suyuna geldim. Bu sefer başaracağım. Tam beşinci defa gireceğim bu sene. Allah izin fırsat verirse spor yönetimi kazanacağım bu sefer.
Bütün sır keramet suda mı?
İnşallah bu sefer suda olur.
İnşallah bu sefer suda olur diyor. Kral çalışmadığını zaten bakışlardan ben anlıyorum da. İyiymiş. Artık bu taktiği de deneriz. Ve geldik sınavın en çok konuşulan olayına. Takılarından ötürü sınava giremeyen ve giyimi de çokça eleştirilen bu kardeşimiz. Aslında zamanında salona varıyor ama küpelerini çıkaramamaktan, yanlış duymadın, evet, küpelerini çıkaramamaktan sınava giremiyor.
Son iki dakika.
Hanımefendi siz lütfen.
Hemen siz yardım edin.
Gel, biz yardım ediyoruz, tamam mı? Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Yardım edin.
Çok isterdim yani girmesini ama valla.
Küpelerden de ziyade bu kız sınava geldiği giyim tarzıyla da çok eleştirildi. Abi kimsenin giyimine, kuşamına karışacak halim yok. Hele ki sınavda bir insan nasıl rahatsa o şekilde takılmalı da çıplaklık başka bir şey, rahat takılmak başka bir şey. Haksız mıyım? Resmiyette giydiğin kıyafetle günlük hayatında arkadaşlarınla takılırken giydiğin kıyafet aynı olamaz. Olmamalı. Düğüne gittiğin kıyafetle cenazeye gittiğin kıyafetin bir olmayacağı gibi. Dediğim gibi ne haddimdir ne de yorum yapmak isterim ama bikini ile sınava gitmek de bence biraz abartı olmuş. Senin de bana katıldığını düşünüyorum. Ve tabii takılarından dolayı sınava giremeyen bu kardeşimiz o efsane videonun da çekilmesine vesile oldu.
Ay ya geç kaldım.
Merhaba, konuşmak ister misiniz? Sınav almadılar galiba.
Almadılar.
Neden peki?
Küçük küçük şeyleri sorun ediyorlar. Bu ülkenin gençleri bu şekilde bitiriliyor yani. Tamam?
Tamam.
Aynen. Çek hadi.
Ben böyle çok bariz kuralların, uyması gerektiğini yedi yaşında bir çocuğun bile bildiği kuralların uyulmasına, uyulamamasına karşı yapılan bu mizahi videoları çok seviyorum. Umarım önümüzdeki sene böyle şeyler yaşanmaz. iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tayfaya bunlar güzel bir ders olur. Evet, şöyle derin bir nefes ver. Y K S nasıl geçti bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Sınav geçti. Geç kalanlar oldu, erken çıkanlar oldu, soruları anlamayanlar, cevabı bildiği halde işaretlemeyi unutanlar, belki yanlış yere işaretleyip kaydıranlar. Belki mutlusun, belki darmadağınsın, merak etme, etraflıca konuşacağız. Bugün senin hak edilmiş dinlenme günün. Sınav konuşmak için yarını bekle. YouTube Y K S analizleriyle çalkalanırken ben biraz olsun kafan dağılsın, rahatla istedim. Zaten dediğim gibi sınavın üzerine de, mezuna ne zaman kalıp kalmaman gerektiği üzerine de, tercih döneminde de bu kanalda bol bol konuşacağız. Komşunun çocuğu seni yalnız bırakmayacak. Ama hala abone olmadıysan yakışmadı. Bu kaliteli topluluğa seni de bekliyorum. Unutma, sınavdan bağımsız kazansan da kaybetsen de biz bu durumu her türlü avantaja çevireceğiz. Derin bir nefes al. Çünkü ne yaşamış olursan ol, on yıl sonra dönüp geriye baktığında bugünleri gülerek hatırlayacaksın. Ben komşunun çocuğu, derece yapsan da, altıncı kez mezuna kalsan da, geç kalanlardan biri sen olsan da buradayım, burada olacağım.